Zamanın birinde delikanlının biri bir kızı çok seviyor. Her gün, her gün Fırat Nehri'ni geçmek zorunda. Fırat Nehri inanılmaz ölümcül bir nehirdir yani. Derin ve gerçekten dibe çeken bir nehir. Tamam mı? Çocuk her akşam kızı görmenin heyecanıyla yanıp tutuşuyor ama gözü hiçbir şeyi görmüyor. Deniz miydi? Denizim. Gözü hiçbir şey görmüyor. Çocuk o heyecan, enerji, mutlulukla Fırat Nehri'ni geçsen, her akşam kızın yanına git, onu görmenin mutluluğu paha biçilmez. Kızı görüyor, tekrar nehirden geçip eve geçecek. Her akşam böyle. İsim neydi adamın? Her akşam böyle Siraç. Tamam mı? Her akşam böyle. Kural şu. Güneş doğmadan hemen geri gidecek çocuk. Kimsenin görmemesi lazım. Tamam mı Rüveyda? Her ay, yıllarca böyle geçmiş arkadaşlar. Ama bir gün, ama bir gün çocuk yine kızı görmenin Kaya, Ege mutluluğuyla nehirden geçiyor abi. Adam sanki yoldan gidiyor gibi kızın yanına gidiyor. Biraz konuşmayı uzatmışlar. Güneş aydınlanıyor ortalık. Çocuk bir baksa ki kızın gözünün biri yok. Çocuğun dünyası yıkılıyor. Travma geçiriyor. İnanılmaz kıza karşı bir soğukluk duyuyor. O gözünün olmadığını görünce içindeki tüm heyecan gidiyor. Çocuğun iç dünyası yıkılıyor. Eve gelecek, nehire geçecek. Nehire kadar onu düşüne düşüne çocuğun tüm duyguları, enerjisi, heyecanı bitmiş. Yok. İçinde inanılmaz bir e, soğukluk, enerji gitmiş. Bunu düşünüyor. Nehire giriyor. Elini kaldıracak bile heyecanı kalmadığı için arkadaşlar nehirde ölüyor. Heyecan, aşk gidince heyecan gidiyor. Heyecan gidince insanın hareket edesi gelmiyor. Bu zamanlarda on iki ve mezun varsa bu zamanlarda arkadaşlar bir heyecansızlık yaşanıyor. Heyecansızlığın üç tane sebebi var. Bir tanesi şu. Bir tanesi heyecansızlığın hedefte kusur. Hedefte kusur ararsanız, ya o bölüm bana uygun değilmiş. Aslında ben o bölüme uygun değilmişim. O bölümün çok da ataması yokmuş falan. Hedefte kusur bulursanız heyecan gider. İkincisi, ikincisi kendinizde, kişinin kendisinde kusur. Eğer kusuru kendimde görürsem yapamıyorum, anlamıyorum, yetiştiremem, yapacağımı sanmıyorum gibi gibi kendimi kusurlu görürsem heyecan gidiyor. Gençler, size yemin ediyorum, bak abiniz olarak söylüyorum. Yemin ediyorum bin, ilk bin yapmak inanın zor değil. Zor değil abi. İspat ederim. İlk beş yüz yapmak yemin ediyorum zor değil. beş bin yapmak vallahi zor değil. Tıp kazanmak yemin ediyorum zor değil. İTÜ bilgisayar mühendisliği bin altı yüz yapmak yemin ediyorum zor değil. Vallahi de zor değil, billahi de zor değil. Hocam zor olan ne? Hemen anlatıyorum. Zor olanı anlatıyorum. Kazanmak istediğim ilk bin. Tamam mı? Bu da benim. Dedim ki ilk bin yapmak Rüveyda sana yemin ediyorum zor değil. Zor değil. Gerçekten zor değil. Hocam zor olan ne? Ne biliyor musunuz? İkimizin arasında öyle pislik bir şey var ki beni bitiriyor. Asıl zor o. Ne o? Tembellik.
Bu tembellik beni öyle bitiriyor ki kolay olacak, yapabileceğim ilk Türkiye birincisi olacağım ama ben tembellikle uğraşmaktan gücüm kuvvetim kalmıyor, çalışamıyorum. Beni bitiren zor olan ne biliyor musun? Paçalarımdan akan o tembellik var ya, ensemde duran soluğunu hissettiğim her an. O gönderip gönderip yüzsüz bir şekilde hala hayatıma girmeye çalışan bu tembelliğe ben dur demediğim sürece aslında inanın tıp kazanmak zor değil ama bana zor geliyor. Zor olan ne? Zor olan ne? Tembellikle uğraşmak bize zor geliyor. İsim neydi güzelim? Eylül'üm. Sana yemin ediyorum, bölümün ne branşın? Sayısal eşit ağırlık. İnan ki zor değil güzel. Eğer zor görüyorsanız. Zor olan ne dedim? İçimizde onunla benim aramda halledemediğim bir tembellik var. O tembellikle uğraşmak beni yoruyor. Şimdi işin bu kısmında heyecanın, heyecanın gitmesinin üçüncü kısmını bir video ile anlatacağım. Açabilir miyiz hocam? Fareler ve İnsanlar filmini seyrettiniz mi? Kitabını okumuşsunuzdur, filmini. Arkadaşlar profesyonel anlamda kurum şirketlerinde bu eğitimleri verirken onlara da bunu anlatıyorum. Tamam, onlara da bunu anlatıyorum. Arkadaşlar bir detay, bir kelime var. Bunu soracağım. E, dikkatini çeken arkadaşım olur mu?
George, Ne var? Hadi şu hikayeyi anlatsana George.
Dedim ki heyecansızlığın üç nedeni vardır. Birincisi hedefte kusur bulursan. İkincisi kendinde kusur bulursan çalı heyecan gider. Heyecan giderse hiçbir şey yapasın gelmez. Üçüncü heyecanı etkileyen bir durum var burada arkadaşlar. Ha? Umutla ilgili derken yani güzel yaklaştın açıkçası. Efendim güzel. Başkaları derken
Yani başkalarının bizden daha üstün olması.
başkalarının bizden daha üstün olması mı? He. E, o da birilerine iyi gelir. Acıdan besleyenler böyle kendini kıyaslar ama o değil. Hayal, hayal ama farklı bir, bir şey var burada. Nasıl bir hayal? Hani burada bir he? Yani burada bir cümle var, bir cümle. Bu bir cümle, o cümleyi istiyorum. Burada geçen bir şey.
Biz onlardan değiliz mi?
O da değil, o da değil. Ne dedin? Evet, efendim Siraç diyorsun. Evet, arkadaşlar bu var ya, biz bizim en büyük sıkıntımız biz hayal kurmayı bilmiyoruz. Yemin ediyorum bilmiyoruz. Kimse de biliyorum demesin, bilmiyoruz. Bize bu nasıl hayal kurulur onu gösteriyor. Diyor ki bak sütün üstündeki kaymağın kalınlığını anlat diyor. Sütün üstündeki kaymağın kalınlığını. Eğer bir hayal kurulacaksa en ince detayına kadar kurulmalı diyor. Her detay senin heyecanını arttırıyor. Her, her detay hedefine olan bir halat atıyor. Biz detay vermediğimiz için hayalimizde çok bir heyecanımız olmuyor. Demek ki sütün üstündeki kaymağın kalınlığına varana kadar anlatmak lazım. Şimdi buraya iyi bakın. Tıp istiyorum diyen birisi mesela. Ben tıp fakültesi istiyorum diye çalışan var masada. Doğru mu? Var mı tıp isteyen? Tamam. Ben tıp fakültesi istiyorum deyip öyle çalışıyor. Güzel. Birisi bir ayar, bir tık yükseltiyor. Diyor ki ben hocam o önlük için çalışıyorum diyor. Küçüklükten beri o beyaz önlüğü hayal, hayalini kuruyorum. altı yıl sonunda hocam yemin töreninde, önlük töreninde o büyük amfide herkesin olduğu binlerce kişinin içinde kürsüye çağrıldığımda Ben de annemi çağırıp o önlüğü anneme giydireceğim. Anne bugün sen hak ettin deyip haykıracağım. altı yıl boyunca okurken annem bebek baktı, temizliğe gitti. Aslında sen hak ettin anne diye o önlüğü o gün anneme giydireceğim diye hayal edip öyle çalışan var. Doğru mu? Şimdi bir şey diyeceğim. Bunun çalışmasıyla bunun çalışması aynı olur mu adamın? Olmaz. Birisi bir tık daha arttırıyor. Diyor ki hocam ben doktor olacağım ama öyle böyle bir doktor değil diyor. Hani şöyle bir doktor hayal ediyorum kendime. Bu insan yaşamaz diye birini getirsinler, bir çocuğu ve umudunu kesmiş olsunlar. Ben de ben yaparım deyip ameliyathanede saatlerce alın teri döküp o çocuğun hayata dönmesi için saatlerini vermiş ve koridorda bir insanı hayata döndürmenin mutluluğunu yaşarken eve öyle huzurlu bir şekilde giden bir doktor olmak istiyorum. Ya abi parayla değil ya. Versene detay. Biz niye istiyorsun? Bir iki cümle ötesi yok. Ama bu ne yapmış? Bir tanesi olayı daha da büyütmüş. Ben dünyanın neresinde olursa olsun dini dini ırkı fark etmeksizin özellikle yaralı yaşlı mazlum mağdur Afrika'da daha doğarken çocukken çamurlu su içtiği için gözlerini kaybeden görme bozukluğu yaşayan çocuklara gönüllü bir doktor olarak Afrika'ya gideceğim. Hayatımda bir kez olsun böyle bir doktor olmak istiyorum diyen bir insanın çalışmasıyla. Bununki aynı olur mu? Uyumuyor, uyumuyor. Uyumuyor, uyumuyor. Hayalinizin çapının büyüklüğü, heyecanınızın çapının büyüklüğünü gösterir. Bir kişilik hayal kurarsanız bir kişilik heyecanınız olur. Bin kişilik hayal kurarsanız bin kişilik heyecanınız olur. İnsanlık için hayal kurarsanız insanlık kadar heyecanınız olur. Ve yatamazsınız. En büyük sıkıntımız bizim heyecansızlık. Çabuk gidiyor, çabuk kaybediyoruz. Sebebi ya hedef kusurlu, ya ben kusurluyum, ya da detaylarım yok, benim hayalimle bir bağım yok. Bağ kurmalarım zayıf. Anlatabiliyor muyum?